Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı cumalarınız, huzurlu cumalarınız olsun. Can dostlarım, güne özel güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Bundan sonraki akşam bakımımızın okunmuş su bakımı olacağını ve bu okunmuş su bakımının cumaya özel güzel olacağını hatırlatmak isterim. Sen de benim okunmuş su bakımıma dahil olmak istiyorsan doğum tarihini ve adını soyadını yazarsan, niyetini de içinden de olsa söylersen ama istersen yorumlara da sabitleyebilirsin. Benim okunmuş suyuma dahil olabilirsin. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Özellikle okunmuş su bakımlarında, bireysel danışmanlıklarda aldığımız başarı, uyumlanmalar bizi mutlu etmekte. Sizden gelen, uyan kelimeleri bizi çok sevindirmekte. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah beklentilerimiz huzur olsun. Bununla beraber yıldız düşüklüğü, nazara karşı yapılan çalışmalarımızda da oldukça başarılı sonuçlar aldığımızı hatırlatmak isterim. Bu ve buna benzer tüm detayların, öğrenmek istediklerinizin, aklınıza takılan tüm soruların cevapları asistanım Buse Hanım'da. Asistanım Buse Hanım sizlerle WhatsApp hattında iletişimde. sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Kolektifin en yüksek hayrına zamansız zamana da niyetlendiğimi hatırlatmak isterim. Haydi güzel bir bakım olsun. Haydi sana uysun diyorum. Şimdi niyetini dileğini tuttuysan, pozitif enerjini de yolladıysan ben senin için harf seçmeye başlayacağım. İlk harfim Paris'in P'si, Jandarmanın J'si, Manisa'nın M'si, Rize'nin R'si, Edirne'nin E'si, Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı ve Diyarbakır'ın D'si. Güne özel, Cuma'ya güzel. Kaç harfle uyumlandığını şöyle bir yorumlara sabitle. İnşallah güzel bir bakım olsun. Ve ben senin niyetine niyetim dedim, dileğine dileğim dedim. Bilgin olsun. Haydi bakalım birlikte hem sabaha hem cumaya özel güzel bir bakım olsun diyorum. İlk gördüğüm <clears throat> gökyüzüne kadar uzanmış dallar. Bu dalların ucunda filizlenen Filizlenen çiçekler. Sen de sanırım görüyorsun. Bu çiçekler hayatında çok kısa sürede yeni bir başlangıç yapacağına işaret ediyor. Özellikle altılı vaat senin için çok önemli. Altı rakamı çıkmış. Yaşayacağın değişimler. Bu değişimler büyük değişimler ve bu değişimler maddi manevi olarak feraha erdirecek seni. En güzel, en rahat, en mutlu günlerine adım atacaksın diyor benim bakımım. Yapman gerekense sadece aldım kabul ettim deme. Can dostum, bakımımda beyaz bir akbaba çıkmış. Normalde bu kuş olumsuzdur. Ama beyaz olması sana gelecek bir mutluluk, ama bu mutluluktan deliye döneceğini çok müjdeli, çok güzel bir haberi simgeler. Sen aldım kabul ettim demen yeterli. Özellikle bu akbaba olayı bu ay beraberinde, yani Temmuz, Ağustos üç ay. Temmuz, Ağustos, Eylül bu üç ay çok önemli. Maddi manevi olarak hayatının güzel, hatta mükemmel günlerini yaşayacaksın diyebilirim. Ayrıca yelkenli çıkmış. Bu da uzun zaman sonra, uzun zaman sonunda hayırlı bir işinin olacağını, sonuca varacağını, neticeye varacağını işaret ediyor. Uzun zamandır peşinde gidip, uzun zamandır gayret gösterdiğin mücadelenin sonucu zafer olacak can dostum. Ve en son olarak da dörtlü vaatler. Dört vaat sonra da yaşamının her alanında ufak da olsa bir mutluluk, bir değişim yaşayacaksın.
Seninle ilgisi olan bir kişi, yakın arkadaşın, yakın akraban olabilir. Uzun boylu. Aslında zayıf diyebilirim. Zayıfla balık et arasında bir beyefendi. Müjdeli bir haberi var. Yanında da peşi sıra üçlen altı rakamı yansımış. üç ile altı rakamı. Bu rakam e, hayatında önemli bir gelişmenin ve en güzel detay da bu gelişmenin arkasından düzenli, kararlı bir hale gelecek bazı durumlar olduğunu müjdeliyor dostum. Bir de peşi sıra kelebek, bu da kısa vadede olacağını, kısa vadede gelişen önemli, güzel olayların müjdesini sana veriyor. Netice olarak söyleyeceğim şu ki huzurlu günler geçireceksin önümüzdeki süreçte can dostum. Bir koç çıkmış. Bu senin güçlü, bu senin söz sahibi, önder olacağını ifade ediyor. Bulunduğun işle alakalı olabilir, ailenle alakalı olabilir ama burada bir önderlik, burada bir liderlik, güçlülük söz konusunda. Eğer bu bahsettiklerim aşk hayatınla ilgiliyse, yani sen niyet ederken aşk diye niyet ettiysen önemli gelişmelere açık bir dönemdesin. Fakat senin yapman gereken tercihlerini, yapman gereken seçimlerini doğru yolda yapmak. Özellikle yerinde kararlar almaya gayret göstermelisin. Bir süredir hayalini kurduğun bir mal varlığı diyebilirim. İnşallah talihinin de yardımıyla çok sürmeden kavuşacaksın. Bana bu mal varlığı bir araba gibi geliyor ama ikinci seçenek ev görüyorum, üçüncü seçenek iş görüyorum. Yani araba sahibi olmak isteyenler niyetlerinde araba diyenlerin daha kolay, daha çabuk elde edeceğini, ikinci seçeneğin ev olduğunu, son seçeneğin ise iş olduğunu söyleyebilirim.
Ama güzel olsun, son olsun, zor olsun mühim değil. Yeter ki güzel olsun can dostum. El attığın bir konu, el attın ya da atmak üzeresin. El attığında sonucu, netice alacağını, özellikle yeniden doğuş olacağını söyleyebilirim. <clears throat> Hangi konuda beklentin varsa, <clears throat> niyetinde varsa el atarsan başarılı olacağını söylüyor benim telvelerim. <clears throat> Aile büyüklerinden birisi. Bir sağlık sorunu. Aslında bu sağlık sorununun üzeceğini ama sonunun ferahlık olacağını söyleyebilirim. Biraz yoracak, biraz üzecek ama sonuç ferah olacak. Gönlünde yer edinmiş olan bir kişi, hem de gönlünde büyük yer edinmiş bir kişi senin kalbini kırmış. Kırmış, hatta bazı gönül dostlarımın arasında tartışma bile girmiş diyebilirim. Bayağı üzülmüşsün, çok kırılmışsın. Aslında aradan zaman da geçmiş. Zaman geçmiş ama yeniden irdeler, yeniden araştırırsan tekrardan bir tartışma yaşayabilirsin diyor benim telvelerim. Beklediğin bir para varsa, beklediğin derken salı gelecek, cuma gelecek, perşembe gelecek diye bir tarihli param varsa, bu ayın başında, yılın sonunda beklediğin parada bir gecikme olacağını görüyorum. Bu sebeple yaşanan stres, bu sebeple stres kaynaklı baş ağrısı, boyun ağrısı, bana sorarsan sakin kalmanda fayda var. E, aslında ihtiyacın da var, farkındayım. Ama sessiz kalmanda fayda var diyor can dostum. Beklediğin tarihli gelecek olan bir paranda gecikme maalesef ki görüyorum. Fokur fokur kaynayan bir çaydanlık figürü. Dedikoduculuk, lafçılık. Özellikle dedikodunu yapan, laf taşıyan kişiler var. Aman dikkat can dostum.
Değer verdiğin, sevdiğin bir kişiyle, bir yakınınla aranı açmaya çalışıyorlar. Hatta bazı gönül dostlarımın arasını bile açmışlar diyebilirim. Bilgin olsun. Ama bilgin olsun dersen, derken neye bilgim olsun abla dersen dikkatli olmalısın. Neden dikkatli olmalısın? Eğer ki bu şekilde bir dedikodu, bir lafçılıkla ilgili sınanmadıysan, sınanmamak için dikkatli olmalısın. Aksi halde, aksi takdirde sebepsiz, nedensiz bir ayrılık söz konusu olabilir diyor benim bakımım. Maddi yönde, parasal yönde işlerinin yoluna gitmeye, gitmesini istiyorsan, yoluna girmesini istiyorsan, bereketli bir dönem diyorsan bir kişinin desteğine, yardımına ihtiyacın olduğunu bilmelisin. Bununla beraber para dediğimiz, maddiyat dediğimiz konuda özellikle harcamalarına daha dikkat etmelisin. Dikkatli olmalısın. Mümkünse de gelecek için birikim yapmalısın can dostum. Ama dileklerin gerçek olacak. Böyle bir dönem dileklerinin gerçek olacağını gösteriyor. Ama seni kıskananlar var. Kıskanan insanları da asla dinlememelisin. Asla kıskanan insanları umursamamalısın can dostum. Senin başarılı olamayacağını, senin yapamayacağını düşünen insanları utandıracak büyük bir fırsatta yakalayacaksın. Bu fırsat aşkla ilgili ise aşkta mutluluğu, bu fırsat işle alakalıysa işte bol kazancı yakalayacaksın. Ama bil ki karamsar düşünüp yaşam enerjisini düşüren gönül dostlarım da var. Bu davranışı hiç olumlu görmüyorum. Ben olumlu düşün. Sahip olduğun enerjiyi düşün ve sendeki güzelliği fark edip hayatına girmek isteyen insanlar kendi girecektir diyorum. Sen yeter ki enerjini yüksek tut. Adında veya soyadında Konya'nın K'si olan birinden güzel bir haberin var.
Bu aslında güzel habere uzun süredir takılı kaldığın, netice sonuç alamadığın ama artık canını sıkan boş olduğunu fark edeceksin. Adeta derin bir nefes alacaksın. Aile içerisinde ya da yakın akrabalar arasında yaşanan, yaşanacak bir anlaşmazlıktan bahsediyor. Ve sen zor durumda kalabilirsin. Çünkü hanede bir kutuplaşma çıkmış. Bu da anlaşmazlıkların büyümesi olabilir diyor. Dikkat etmelisin. Özellikle hısım akrabada küs olan varsa küsleri barıştırmak için büyük ve uzun bir çaba sarf etmen gerekiyor. Ama şunu da söyleyebilirim. Eğer bu küsler barışacaksa, sıkıntılar çare bulacaksa, çözüm bulacaksa senin sayende olacak. Çözülemeyen problemler sonuca ulaşacak. Ama sen çaba sarf edersen diyor benim bakımım. Ama şunu bil ki senin sayende ailede, hısım akrabada çözüm gelebilir. Özellikle aile içerisine huzur gelebilir. Küslükler bitebilir. Yapman gereken aldım, kabul ettim deme. Bir zamanlar açık, açık paylaşmayı seven, bol kepçeden dağıtan, adeta iyi niyeti yüzünden kandırılan bir kişiliğin. Fakat şimdi tabiri caizse boyunun ölçüsünü almışsın. Tabiri caizse akıllanmışsın. Şimdi artık kendi çıkarlarını da gözettiğini görüyorum. Ama bununla beraber biraz geç kalmışlık da var. Neden var? Ee, kayıplar fazlaca diyor benim bakımım. Yürümeyen planlarım var. Olmayacak bir şeye ümit bağlamış olabilirsin. E tabi olmayacak olduğu için de gerçekleşmemesi seni üzüyor. Özellikle hayatını yönlendirmen çok önemli. Kendinle, kendi hayatınla ilgili sorumlulukları kendi üzerine almalı, almaktan da kaçmamalısın can dostum. Özellikle bu yıl senin yılın.
Özellikle kısmetinle alakalı güzel bir değişiklik görüyorum. Aslında bir şeylerden vazgeçebilsen daha çabuk elde edeceksin. Yani biraz risk, yani kararlılığını ön plana çıkarmalısın. Ama bu süreçte gelecek kaygısı taşıyorsan, geleceğe yönelik tasaların varsa, endişelerin varsa yersiz olduğunu da söylüyor benim bakımım. Kafanda kurduklarım peki ne diyorsan, işte kurdukların derken kuruntu. Özellikle bunların kuruntu olduğunu üç, beş, dokuz rakamlarında daha net anlayacaksın. Çünkü üç, beş, dokuz rakamlarında yıldızın yörünge değiştirecek. Kendine dikkat et. Özellikle maneviyatta. Her ne kadar istemediğin olayları yaşamış olsan da, her ne kadar büyük zorluklar çekmiş olsan da, çoğu şeyi çözüp ani kararlarla yeni bir hayata adım atacaksın. Ama istediğin yeni bir karar, yeni bir hayat değil de bir eşya ile ilgili bir beklentin varsa ilerleyen dönemlerde alacaksın. Ben bu konuda da sabırlı olmanda fayda olduğunu, sabırlı olmanı tavsiye ediyorum. Bu aralar her şeyi kontrol edebileceğin bir döneme giriyorsun. Sen kontrol altında tutabileceksin can dostum. Ve iyi niyetin ve cana yakınlığın ve yardımseverliğin bir takım dikkati, dengeyi bir araya getirecek. Ama sonuç, sonuca ulaşmak, sonucu öğrenmek için özellikle harekete geçmeden düşünmende fayda var diyor benim bakımım. Evet can dostlarım, güne özel, cumaya güzel, sabaha özel güzel bir bakım oldu. Emeğime saygı gösteren, bana sevgi gösteren tüm gönül dostlarımın cuması mübarek olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Yeniden, tekrardan dediğimiz süreç on sekizde okunmuş su bakımıyla birlikteyiz. Kendinize iyi bakınız. Dualarımdasınız. Beni de dualarınıza alınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.